Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar. Gördüğünüz gibi arkadaşlar şurada Granny oynuyoruz arkadaşlar. Bugünlük bu videoda sizden 2 like istiyorum arkadaşlar. Sadece 2 like arkadaşlar. Bu Mobizen'den dolayı şeyi biraz şey yapıyorum. Geç girişi videonun. Nightmare'ı kapatacağım arkadaşlar. Ve normali alacağım. Böyle videoların tarzının gelmesini istiyorsanız arkadaşlar bu videoya 2 like atın. Lütfen. Atmıyorsunuz sonra. Girelim arkadaşlar hızlıca hemen. Arkadaşlar Granny'den korkan varsa yorumlara yazsın şuradan. Bakın şurada var. Şurada da beyaz mı kırmızı mı bir tane buton var. Abone ol yazıyor üstünde, ona da basın. Ve like atınca arkadaşlar şöyle tık yapınca şey oluyor, rengarenk oluyor like yere. Rengarenk. Uyanıyoruz yavaş yavaş arkadaşlar. Hiç sorun değil. Granny'yi yıllardır oynayan arkadaşlar bu taktikleri bilir. Kulaklıktan sesi biraz kısayım arkadaşlar. Ama bu nerede? Büyük ihtimal şu kapıdan çıkacak. Aa, buradan geliyor. Hızlı bu arada bayağı. Oğlum Granny nereden geliyorsun kanka ya? Anında gördü beni arkadaşlar. Gitti sonunda ya. Bu manyak deli arkadaşlar ya bu Granny. Shotgun part. Ne yapacağım ha?
Olmuş. Hemen bir ilk önce kanalizasyona inelim arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar ben kendi odamdayım neredesin derseniz. Şöyle bakın. Kendi odamdayım arkadaşlar. Şöyle ranzamdayım arkadaşlar. Burada merdiven var, astık şeyleri böyle. Kendi odamdayım arkadaşlar bildiğiniz. Al bu da sana hediyem olsun. Yani. Öyle fişek gibi gidiyoruz. Oradan gidiyor. Tamam, çok güzel. Çok güzel. Playhouse Key buradaymış. Gelmiyor arkadaşlar bu Granny. A geldi, görüyorum. Ya nasıl görüyorum beni oradan? Bu küçülme bug'ını arkadaşlar ben neden çok seviyorum. Şurada da arkadaşlar Recorded by Mobizen yazıyor. Bu arada arkadaşlar şu nasıl yuvarlak şey? O şuralarda bir yerlerde geziyor. Üstlerde bir yerlerde. Allah'tan buradan atlama sesini duymuyor bu Granny, mal Granny. Dünyanın sesini yaptık. Buraya da gelmezse ayıp sana Granny. Her sese geliyorsun, buna gelmiyorsun yani. Gitti gitti vallahi da billahi da gitti. Buradan bayım gitmiş. <laughs> Granny. Arkadaşlar benim anlayamadığım olay şu. Granny nenemiz yatağın altına bakıyor, tamam okey de. Niye şeye bakamıyor? Ventlerin altına, ventlere. Bir bak yapacağım arkadaşlar.
Bazen oluyor bu bak, bazen olmuyor arkadaşlar. Oğlum nerede bu? Arkadaşlar vallahi arıyorum, hiçbir yerde yok bu. Ama böyle bir bug var arkadaşlar. Allah kahretsin. Bugünlük videonun sonuna gelelim bence. Ben tuvaletim.